Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. 13 gün önce söylemiştim ki birçok videom iptal oldu diye, finalledim diye. Baktım ki siz motor mobilet videolarını çok sevmişsiniz. Şurada kenarda durup şöyle kenara çekip o da kenarımdan geçip için önümü bir düzenleyeyim ben bir. O dönecek. Audi. İşte yorumlarda çok gördüm ki abi mobilet videolarına geri dön. Hem güldürücü videolar at hem de mobilet videosu at demişsiniz. Ben de o gelen istek üzerine geri başlama kararı aldım. Şu anda YouTube'dan bir ihtar idim arkadaşlar, uyarı aldım. Uyarı almamın sebebi biliyorsunuz ki dün Galatasaray'ın maçı vardı. Buradan da tebrik ederim. Buradan da reklam ve işbirliği değildir, reklamdır demek zorundayım. Anlasını avradını boş ver, ben geri dönüyorum abi. Topluma alışkın değilim ben. Topluma alışkın değilim. Topluma alışkın değilim ben. Topluma alışkın değilim ben. Abi bizim köye gene Yunuslar dadandı. Yunus. Bizim köye gene Yunuslar dadandı. Yunuslardan ötürü kaskı takıyorum abi. Ne diyordum en son? Ne dediğimi unuttum resmen. Bir yerde düğün gibi bir şey mi var ya? Yer yer insan kaynıyor. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Konumuz neydi ya? Ben konumuzu unuttum. Gördüm ki istiyorsunuz. Ben de geri döndüm işte ya. Öyle işte ya. İzleyin işte, çekiyoruz. Millet ne diyebilecek? Köyde bir tane YouTuber'ından TikToker'cı bürüdü. Hadi kardeşim. Geç bakalım 20 BBB çek 675.
Arkadaşlar ben videoyu burada bir durduruyorum. Dönüşte görüşelim. Allah. Evet. Merhabalar. Tekrardan ben. Çıktık arkadaşlar. Bakalım polis amcalarımız bekliyor mu? Beklemiyor. Ama tırcı kardeşlerimiz bekliyor. Evet, şu anda koşturmaya devam. Birileri ters şeritten geri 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 gidiyor. Bugün yolu biraz uzatacağım arkadaşlar sizin için. Arkadan gelenler var. Z1 Babos. Herhalde dediğimi duydu. Herhalde dediğimi duydu, düdük çaldı. Burada da bitir. Tekerim kıpırdadı. Haydi bakalım. Kaptırmacıya devam. Evet arkadaşlar, siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama ben herhalde bu videoyu 2-3 gün sonrasına paylaşırım. Bugün Peder Bey evde. Bugün olmaz, bugün editleyemem. Bugün yoğun işlerim var. Şu videoyu bile yoğun işlerimin arasında çekiyorum. Şurasına dikkat. Kamerası. Belki birazdan bir video daha çekebilirim. Belli de olmaz arkadaşlar. Yarınki video ile belli olabilir. Bir anda geceyken gündüze çevrilebilir bu video. Kanalımıza yeni geldiyseniz aşağıdan kanalımıza abone olmayı, çana tıklamayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sayfamızda 700 abone olduk. Herkese tek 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 teşekkür ederim. Hayalini kuran ve bu YouTube'u yapan kişilere nasip olur inşallah. Jandarma zannettim vallahi billahi arkadaşlar arabayı, jandarma. <laughs> Jandarmadır jandarma. Evet, ne çocuktu be. Üzerimde yok.
Arkadaşlar, kardeşini okula bırak serisi de gelecek. Önceki hesabımdaki gibi aktifleşeceğiz. Bu aralar yine salladım bu mobilet videolarını, şeylerini. Ama geri dönüşümüz çok ama çok güzel olacak. Siz beklemede kalın. Neyse arkadaşlar, biz videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, çana tıklamayı, bildirimler açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.